Selamun aleyküm. Hüseyin amca bana bir okkalı kahve yap.
Baş üstüne Abdi Bey.
Hey! Hey! Havada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran, var mı bana yan bakan ha?
Eyvah!
Ne arıyorsun orada be?
Şey, başıma güneş geçmesin diye burada oturuyorum. Nasıl, beğendin mi?
Kes ulan! Ben adamın ciğerini söker, sote yaparım. Bumbarından kokoreç, işkembesinden de tuzlama.
Oldu olacak bir şişe rakı aç da kafayı tutalım.
Yiğit! Ben adamın şişhane yokuşundan girer, buhaz keseninden çıkarım.
Aman tophaneye inme, trafik tıkalı.
Kes be! Nigar'ı arıyorum, Nigar'ı!
Nigar'ı mı? Ah! Hangi Nigar'ı?
Adıyla, sanıyla Kanlı Nigar. Aksaray'dan tüymüş, bu taraflara taşınmış. Anlayacağın kızlarından Nadide'ye vurgunum. Tamam mı?
Ne? Nadide'ye mi vurgunsun?
Çok paramı yediler. Hem Nadide'yi hem paramı alacağım. Sana helalinden iki mecidiye. Görürsen, duyarsan... Aksaray'da Çınarlı Bahçe'ye bir haber uçur. İki mecidiyen daha var. Tamam mı? Tamam mı ulan?
Tamam, merak etme sen.
Hadi eyvallah. Tamam mı? Havada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran, var mı ulan bana yan bakan?
Yok abi.
Yeeey!
Ulan herife bak, bizimkine göz koymuş. Ah! Merhaba.
Uy, merhaba dedin ama kim olduğumu bildin mi? Ha beni tanıyor musun? Anamı tanıyor musun? Babamı tanıyor musun? Kız kardeşimi, halamı, bacımı, eniştemi, yengemi, yengemin oğlunu, dayımı, emicemi, emicemin oğlunu tanıyor musun? Hemşeriliğimiz, akrabalığımız var mıdır?
Yo.
Haçen öyledir de, ne bok yemeye bana merhaba dedin, ha?
Öyle ya, doğru.
Bir bok yedik.
Efendi, sende edep haya yok mudur? İnsan birine merhaba dedi mi, onu tanıyor demektir. Merhaba demedi mi, onu tanımıyor demektir. Ha sen beni tanımıyorsun, ha ben de seni öylesine tanımıyorum.
Sus ulan, bir kelime de biz konuşalım değil mi?
Durmadan konuşuyorsun. İnsan dedi konuş.
Bende mi?
Hı.
Oh be! Senin ananı, avradını, süt...
Dur, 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 dur ne konuşuyorsun? Ha şimdi sıra bendedir. Memlekete sandalcılık yaparım, Rizeliyim. Dayımın oğlu, emicemin oğlu, teyzemin oğlu.
Sus! Yeter be! Nüfus memuru değilim ben. Ne istiyorsan onu söyle.
Günün birinde bir karı çıktı karşıma, yanında da kızları. Adı Kanlı Nigar'mış.
Kanlı Nigar mı?
Tanıyor musun?
Yo, nereden tanıyayım?
Hmm, hem paramı aldı, hem kalbimi çaldı. O karıyı arıyorum.
Bulursan ne yapacaksın?
Ona bir çift lafım vardır. Biz edep erkan biliriz. Selamun aleyküm edip eve girer, karıları keser çıkarım.
Çüş, o ne be?
Tırnak çakısıdır.
Ha.
Karı kısmına sahici bıçak çekilmez ya. Hadi bay eyvallah.
Güle güle. Zamparalar birer birer düşmeye başladı. Fena tongaya bastın Abdi. Kırk yıllık Nigar tövbekar olur mu? İşler iyice karışmadan bu gece gidip şu karıyla bir konuşayım. Gözünde sürmesi var, yanağında beni var. Ne de ince teni var, aşık oldum ben sana. Bu çok kibar oldu. Ha.
Kim o?
Benim Abdi.
Nadide, aç kapıyı, Abdi Bey gelmiş.
Peki abla.
Buyur Abdi Bey.
Hmm.
Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar?
Bana bak Nigar, beni aldattın.
Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar?
Sen hala o eski kanlı Nigar'sın. Belalıların birer birer düşmeye başladı. Hemen evden çıkacaksın.
Hiç bitmiyor şu Kavgası yar, hiç bitmiyor şu gönlümün kavgası.
Yerini öğrenirse Lazoğlu doğrayacak seni.
Cart kaba kağıt!
İstinyeli'de saldırma, nah bu kadar. Yo, şu kadar. E bu kadar var.
Poposuna soksun, poposuna soksun, poposuna soksun, poposuna soksun.
Mahalleli öğrenirse evi yakar.
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum.
Mahalleli benim kim olduğumu bilmiyor ki evi yaksın.
Söylerim, yedi cihana ilan ederim.
Peki, evi bize senin verdiğini baban öğrenince ne yapar?
Allah!
Kıtır kıtır kesmez mi seni?
Keser.
Boş ver böyle şeylere. Hayatın biraz tadını çıkar. Kızlarla şöyle fanfini finfon oynasa, ha?
O zaman babam kızmaz mı?
Tabii kızmaz.
Allah iyi.
<laughs> Geç otur şöyle Abdiciğim. Nadide! Melike, ver abine bir mastika rakısı.
Tamam abla.
Lebibe, sen de bir tabağa meze hazırla.
Oldu abla. Değil.
Yapma kız. Oh.
Abdi.
<laughs> Kız fena olur sonra.
Abdi.
Aa! Kudurdun mu kız sen? Aa! Yapma bak, fena olacak. Yoksa vuruldun mu bana kız?
Vuruldum.
Neyime vuruldun?
Bakışlarına.
Çok mu fena bakıyorum?
Çok.
Bakayım mı?
Bakma.
Bir kere bakayım kız.
Bakma, ölürüm.
Ne göz varmış bende. Yaktın mı seni?
Yaktın.
Ne zamparayım değil mi?
Hı, çok.
Anlat anlat, heyecanlı oluyor. Daha rakı yok mu?
Var. Al. İç iç iç.
Nadide, yavrum. Nadidem. Sokul bana. Sarıl bana kız. Ah Nadide. Yaktın beni kız. Ulan kız, niye sarılmıyorsun bana? Sarılsana kız. Sarıl bana. Vay namussuzlar. Demek içkime ilaç koydular. Koynuma Nadide diye şu yastığı verip beni sokağa attılar.